Kıymetli Hendekli hemşehrilerim, özellikle bu seçim döneminde Hendek'e çok gelip sizle çok buluşmak istedim. Ancak nasip olmadı. Hem Anadolu'daki programlar hem de Ankara ve İstanbul'daki programlar vasıtasıyla, vesilesiyle. Kıymetli Hendekli hemşehrilerim, orada bir güzel adam, benim çok yakından tanıdığım, ilçe başkanlığında birlikte çalıştığımız, hakikaten özü sözü bir olan ve yine işten erinmeyen, bugüne kadar da birlikte Cumhurbaşkanımıza sadık bir yol arkadaşı olarak çalışan Ali Kemal Sofu kardeşimize destek vermenizi, güç vermenizi istiyoruz. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi'nde de aynı desteği ve aynı gücü sizden istiyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, Ali Kemal Sofu bilesiniz ki orada güzel hizmetlerin altına imza atacak. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde. Ben de Süleyman Soylu olarak, İçişleri Bakanı olarak, Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olarak Ali Kemal Sofu'nun emrindeyim. Hendek'in emrindeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.